Merhaba arkadaşlar, ben Celal Bayar Üniversitesi Makine Mühendisliği öğrencisi Berkay Bayraktar. Bugün sizlere stres korozyon nedir, nasıl önlemler alınabilir bunları anlatacağım. Stres korozyonu, korozif ortamda bulunan bir metal aynı zamanda statik bir gerilme altında ise metalin çatlayarak kırılması olayıdır. Stres korozyonu taneler arasında yapıda olabileceği gibi taneler üstü yapıda da olabilir. Stres korozyonu neden ve nasıl oluşur? Stres korozyon, korozif ortamda bulunan bir metal aynı zamanda statik bir gerilme altında ise metal çatlayarak kırılması çabuklaşır. Metal yüzeyinde bulunan herhangi bir çukur veya hendek gerilim altında duyarlı hale gelerek korozyonun başlaması için uygun bir ortam oluşturur. Normal halde korozyon ürünleri metal yüzeyinde koruyucu bir kabuk oluşturduğu halde stres altındayken bu kabuk oluşturulamaz. Bunun sonucu olarak korozyon hızla devam ederek metalin o bölgede çatlamasına neden olur. Elektrolit içinde bulunan ve bir çatlak başlangıcı taşıyan parça üzerine çekme gerilimlerinin etkilemesiyle ortaya çıkar. Gerilme nedeniyle hareket eden dislokasyonların yüzeyde meydana getirdiği kayma eşikleri, korozyon yavaşlatıcı oksit ve benzeri tabakanın sürekliliğini bozar. Bu gibi hallerde koruyucu tabakanın yenilenmesi olaya özgü elektrolit tarafından engellenir ve korozyonun yerel olarak gelişmesiyle bir tünel oluşur. Çatlak ilerlemesi, çatlak ucundaki gerilme yığılması sonucu oluşan plastik şekil değişimi ve buna bağlı dislokasyon yoğunluğu nedeniyle anodik olarak çözünme şeklinde gelişir. Plastik şekil değişimi sonucu azalan gerilme yığılması, çatlak büyümesiyle taşıyıcı kesitin daralması ve ortalama gerilmenin artması sonucu yeniden etkinlik kazanır ve kırılma gerçekleşir. Stres korozyon çatlak başlangıcı bir malzemenin korozyonla birlikte dış yüklerin oluşturduğu statik gerilmenin veya kalıntı çekme gerilmesinin etkisi altında hasara uğramasına stres korozyonu adı verilir. Stres korozyonu malzemede çatlaklar oluşturarak dayanımı azaltan bir korozyon çeşididir. Stres korozyonunun aşamaları. Stres korozyonu 3 safhada gerçekleşir. Çatlak teşekkülü, çatlak ilerlemesi, zoraki kırılma ve özel ortam malzeme kombinasyonu sonucu oluşabilir. Özel ortam ve malzeme stres korozyonunun örnekleri: östenik paslanmaz çelik ile sıcak klorlu ortam, bakır ile amonyaklı ortam, karbon çelikleri ile alkali ortam, alüminyum alaşımları ile klorlu ortam olarak örnekler verilebilir. Sol taraftaki fotoğrafta östenik paslanmaz çelik ile sıcak klorlu ortamda oluşan korozyon görülmektedir. Sağ tarafta ise bakır ile amonyaklı ortamda oluşan bir korozyon gözlenmektedir.
Sol taraftaki karbon çelikleriyle alkali ortam sonucu oluşan bir korozyon, sağ taraftaki fotoğrafta ise alüminyum alaşımlarıyla klorlu ortam sonucu oluşan bir korozyon görülmektedir. Stres korozyonu her türlü malzemelerde görülebilir. Ancak paslanmaz çelik gibi korozyona dayanıklı malzemeler koruyucu tabakanın hasar görmesi ile özellikle duyarlı hale geçebilirler. Stres korozyonu malzemeye ve elektrolite bağlı olarak hem taneler arası hem de taneler içi türden görülebilir. Stres korozyonu dışsal bir gerilim uygulanmadan da meydana gelebilir. Hızlı sıcaklık değişimi sonucu meydana gelen uniform olmayan genleşmeler de stres korozyon çatlamalarına sebep olur. İki veya daha fazla fazladan oluşan alaşımlardan fazların ısıl genleşme katsayıları farklı ise stres korozyon çatlaması meydana gelebilir. Bu fotoğrafta deniz suyuna maruz kalmış bir çelik çubuk, çekme gerilmesinin maksimum olduğu yerlerde stres korozyon çatlakları oluşmuş durumda. Stres korozyonunu önlemek için alınması gereken önlemler. Stres korozyonu olayı gözlemlenmiş olan alaşımlar ve içinde bulunduğu ortamlar gerilmeli korozyon etkisini azaltmak üzere pratik olarak birçok önlem alınabilir. Bu önlemler şöyle özetlenebilir. Gerilmeli çatlak korozyonunda çekme zorlamalarından kaçınmak gerekir. Kaynaklı parçaların gerilme giderme tavlamasına tabi tutulması veya çekme yerine basma gerilmenin sağlaması stres korozyon tehlikesini azaltır. Metal üzerindeki gerilme etkisi ısıl işlemler yapılarak belli bir değerin altına düşürülebilir. Metal içinde bulunduğu ortamdaki korozif etkenler giderilir veya azaltılır. Eğer yukarıda sözü edilen önlemler alınamıyorsa stres korozyonuna daha az duyarlı bir metal kullanılması yoluna gidilebilir. Örneğin 304 paslanmaz çeliği stres korozyonuna çok duyarlıdır. Bunun yerine inokel alaşım kullanılabilir. Çok daha ucuz olan karbon çeliği stres korozyonuna paslanmaz çeliklerden daha dayanıklıdır. Örneğin deniz suyu kullanılan ısı değiştiricilerinde paslanmaz çelik yerine adi çelik tercih edilmelidir. Katodik korumaya uygulanarak stres korozyonu hızı azaltılabilir, inhibitör kullanılarak da stres korozyon hızı yavaşlatılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Öğretim görevlisi Profesör Doktor Hüsnü Gerengi bize bu dersi verdiği için çok teşekkür ederim. İyi günler.